Ha ha. Taban topladın.
Biz de eşmeye başlayacağız.
Her bir tanesini toprağa dike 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 gidiliyor işte.
İşçi olarak geldim, günlükçü olarak çalışıyoruz. Yani aile bütçesine katkıda bulunmak için tarlaya geliyorum. Biz buraya memleketimize geldik. Yani buranın geçim kaynağı hayvancılık, daha ormanda çalışmak, dünyaca ünlü sarımsağımız var. Onun için çalışıyoruz yani. İstanbul'da eşim emekli olunca biz buraya geldik. Yani buradaki hayatı da seviyoruz, köy hayatını da seviyoruz, çalışmayı da seviyoruz. Öyle. Ya İstanbul'un kalabalığı olsun, hani ne bileyim trafiği olsun. Buradaki gibi özgür değiliz yani orada.
Burada kendimiz çalışıyoruz, kazanıyoruz, yiyoruz o şekilde. Burası o büyük şehir gibi değil ama yine de memnunuz yani hayatımızdan. Burada ben yani fırsat buldukça işe gitmeye gidiyorum böyle. Günlüğe gidiyorum. Biz kendimiz ekmiyoruz. Bizim köyümüz buraya uzak zaten. Dağlık kısımlarda. Bu Taşköprü'de yapıyoruz yani genelde. İşçi olarak gidiyoruz. Aile bütçemize katkımız oluyor. Çocuklarım var, okuyor. Büyük oğlum benim polis. Bir kızım üniversiteye gidiyor. Bir kızım ortaokulda.
Bekleteceğim. Bekletmezsen hepsini bir yere atarsan o da olmuyor.
Hakik gibi de.
Ne gibi de?
Hakik neyi olsun? Şimdiki sarımsaklar her renkli renk. Yok, görsetti ya. Ali'ye görsedi. Hakiki kırmızı. Taşköprü sarımsak.
Göz açtırmıyorum.
Hiç.
Değil mi?
Tabii gözetliyor. Şey.
Evet.
Bazı sert yer var diyor.
Olabilir.
İki teker yan yana geliyor ya.
Dönerken falan.
Baba bu yana ne yaptı? Bu yana köşede ne yaptı?